iki bin on sekiz yılında gerçekleştirilen Miss Türkiye iki bin on sekiz kesme işareti güzellik yarışmasını birinci olarak tamamlayan ve daha sonrasında birincilik elde edecek kadar güzel olmadığı yönünde eleştiriler yapılan Şevval Şahin, bu sefer bambaşka bir olayla gündemde. Erkek arkadaşıyla ayrıldı. Geçtiğimiz günlerde, Sakıp Sabancı'nın yeğeni Emine Sabancı Kamışlı'nın oğlu Kerem Sabancı Kamışlı ile görüntülenmesinin ardından erkek arkadaşı Marcus Aral ile ayrılan Şevval Şahin, Kerem Sabancı ile lüks bir mekanda yemek yediği sırada eski erkek arkadaşının gelmesi nedeniyle zor anlar yaşadı. Bir anda kaldırıp denize attı. Hızlı ve sinirli şekilde mekana giren Marcus Aral, gözlerini hemen eski sevgilisiyle Kerem Kamışlı'nın olduğu masaya çevirdi. Koşar adımlarla masaya giden Aral, Şahin'in yanındaki Kerem Kamışlı Sabancı'yı tuttuğu gibi denize attı. Hemen mekandaki garsonlar ve diğer müşterilerin yardımıyla denizden çıkarılan Kerem Sabancı Kamışlı'nın niye uğradığını şaşırdığı görüldü. Lüks mekandakiler dondu kaldı. Bu sırada sakince yemeklerini yiyen lüks mekan sahipleri ise kopan gürültü nedeniyle neler yaşandığını anlamaya çalıştı. Müşterilerin büyük bir şaşkınlık içerisinde yaşananları izlediği görülürken, olaydan daha sonra haberdar oldukları kaydedildi. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.